Kaçta oluyor çay saatiniz Mustafa genelde?
12'den 1 arası abi.
12 ile 1 arası.
Hı hı.
Sabah kahvaltı yapıp mı geliyorsunuz?
Yok, buraya yapıp da geliyor. Aşağıya giderken de yapıyorduk da buraya yapıyoruz. Buraya yakın olduğundan yapıp geliyor ya. YouTube kanalına rezil edecek vallahi. Onlar bize kızacak. Adımızı lekeliyor. Tamam, çay demleyeyim o zaman.
Sabah kaçta geliyorsunuz Mustafa?
Sabah mı? Ya 8'i buluyor. 7.30'da falan bırakıyor. Ya 7-7.30 arası da 8'i buluyor bazen de.
Sağlıları sağıyorsunuz.
Hı.
O zaman erken kalkıyorsun sen.
7'de.
7'de mi kalkıyorsun? Çok da erken değilmiş aslında.
6.30-7 arası. Çünkü geç geliyor ya.
6.30. He.
Ondan kellik ya.
Kaç tane mal var şimdi sizin burada?
Önümüzde mi?
He.
Önümüzde 80 var ya.
80.
75-80.
Kaç kişinin?
4 kişinin mi?
4 kişi, 4 kişinin. Ortaklaşa yayıyorsunuz değil mi?
He, ortaklaşa.
Şimdiye kadar dağdaydınız.
Çoğunlukla Mehmet'le biz yayıyoruz zaten de.
He, ikiniz yayıyorsunuz değil mi?
Çoğunluk bizde.
Şimdi Nisan ayında dağa çıktınız, yayladaydınız.
He, Nisan'ın 20'sinde gittik.
9. ayın birinden bozuldu. 9. ayın 10.
10. ayın birinde.
ayın birinde de ahır bozuldu.
He, koruma bozulunca buraya geldiniz. Burada ne kadar yayanız?
Burada da geçen sene 12. ayın 18'ine kadar yaydık.
Kar düşene kadar yayıyorsunuz değil mi?
He. İşte soğuk oldu mu hayvanlar düşüyor ya, zayıflıyor.
Hmm. Şey mi peki? Burada yaydığınız hayvanların evdeki yemine faydası oluyor mu?
Oluyor.
Evde vermiyorsunuz o zaman değil mi?
He, verme. Bir ay 40 gün vermeyin ya. Ondan sonra ağır ağır başlıyor. Düşüyor hayvan dinlenmeye.
Şimdi Nisan'dan 10. aya kadar siz ya da 11. aya kadar genelde şey vermiyorsunuz o zaman hayvanlara.
Vermiyor.
Bu karınız oluyor sizin.
Hı hı.
Zor olmuyor mu peki?
İşte zor oluyor da ne diyecek abi ya.
Ne zorluğu var mesela? Seni en çok zorlayan ne?
Ya işte ardına gidip gelmesi yoruyor ya.
Bazı hayvanlar cins oluyor değil mi?
Kimisi sahabına çekiyor. Sahabı gibi inat oluyor.
<laughs> Hayvanların da huyu var mı Mustafa?
Olmaz olur mu?
Vallahi mı?
Vallahi.
İnat hayvan var yani.
Var, sahabına çekiyor.
Sahibine mı? Benzer mi? Öyle bir söz var değil mi?
Benziyor. Var var.
Hayvan sahibine benzer.
Sahabı solaksa kendi de solak oluyor.
Allah Allah.
Vallahi yok, yürüyüşünü bilmem de ama inadı huyu benziyor abi.
Yürüyüşü de benzer mi? Benziyor değil mi?
Birinin var aynısı kendi gibi.
Nasıl?
Solak ya. İnat ya, gideceğim dediği yere gene gidiyor.
Allah Allah.
İsmini vermeye gereği yok da.
Şey mi mesela böyle sizin sürüde malın başını çeken hayvan oluyor mu genelde?
Olur.
Genelde arsız oluyor o değil mi?
Şimdi bizim malın içinden biri bir yere gitsin hep oraya gidiyor.
Hmm.
Yeter ki gittiğini görsün, bir zarara gittiğini görsün yeter.
Zarar dediğin şimdi ne var burada zarar olarak?
Yoncayla pancar ya.
Yonca, pancar.
Beşinci biçim yonca biliyorlar o var.
Hmm. Yonca şişiriyor hayvanı.
Hmm.
Kabalama diyoruz değil mi biz?
Ha. Evet tamam.
Şeker pancarı da hayvanın şekerini yükseltiyor, çatlıyor hayvan.
Şeker veriyor. Hmm.
Öyle zayiat verdiniz mi hiç?
Yok çok şükür vermedim.
Ama verenler var değil mi köyde?
Verenler var. Ya dizine vuruyor bilmem ne diyor. Felç kalıyor kalkamıyor.
Hmm.
Ondan veriyorlar.
Şimdi sabah geliyorsunuz. 12.30'a kadar bir hayvanın başında.
He, 12.30'a kadar başında.
12.30'da bir böyle çay kahvaltısı, çay.
12.30'da bir top yok bir yatırıyor malı.
On, ondan sonra akşam kaçta gidiyorsunuz?
Çayımızı içiyor. 5.30'da falan.
5.30'da. Gidince hayvanlar sayıyor musunuz mu?
Sahibi var. Daha da bir öğün sayıyorduk son zamanlarda.
Hmm.
Gün döndükten sonra. İşte buraya gelişin yine başladık.
Sen seviyorsun herhalde değil mi hayvanları?
Seviyor abi.
Dövüyorsun hayvanları.
<laughs> Yok ya döver mi?
Doğru söyle.
Severim.
Kimisi çok döver hayvanları.
Biz kaşarlarız ya, severiz.
Öyle mi?
Biz severiz.
Senden özel çay isteyenler oluyor mu? Çay demle de gerek diye çek diye.
Bazen oluyor abi.
Oluyor değil mi?
Oluyor.
Tanıdıklar.
Tanıdıklar oluyor. Devremleyim gelir ya.
Ramazan mı?
Dün gene buradaydı, beraberdik.
He he. Geçen tavşanlar Ömer havası Ömer tavşanı biri de geldi. Ben buradaydım, telefon açtı, ne diyorum? 35 lira. Ya niye örüyor? Kardeş dedim, o dedim öyle çandır inek değil dedim. Farkındaysan bak ineğe kapı gibi inek. He, onun altında torguya bak dedim, ineğe salına boyuna bak. He. Ondan sonra ya sen ne biliyorsun bir de senden duyuyorum. 1500 lirası da pazarlık yaptılar. Yok. Ben de öyle inek varsa 1500 liraya ben alayım.
Buyur abi. Tamam abi.
Ha.
O da
Kim var?
hayvanı da senin.
Ha senin mi?
Eşekler var, eşek tabii.
Vallahi. Niye eşek de iyi olur da.
Yürü oluyor, çekiyor. Ondan sonra bir sene duruyor, bilmiyor. Bir ay sonra gene vuruyor.
Ha,
Kırık oluyor. Haydi bir hafta kırık oluyor. Gelişin yani çıkış yanlış falan.
Allah Allah.
Vallahi mal diye ölüyor ama.
İyi maldan ayrılmaz değil mi?
Yok malı hiç bırak. Şurada şurada dursun, mal gittiğini görsün.
Ha, öyle.
İpi zinciri söksün gidiyor.
Allah Allah.
Vallahi ben sürüyor mala gidiyor. Sabahleyin.
İyi lan, eşek gibi, eşekten iyiymiş amına.
Vallahi malı hiç bırak.
Vallahi iyi. İneken
Sürüyor verek, atı verirsen sürüyor ver.
İyi.
Şura buraya aşamanı alın. 4 liraya mı? 4 liraya aldım.
Ha.
İyi almış. Şimdi alamam.
Öyle alamam ne yapayım?
Bir buçuk kırıyor sadece.
İyi.
Ramazan abi sen her gün gelmiyorsun herhalde değil mi?
Yok. İşe göre Yılmaz mı?
Mehmet'inen
Mehmet'le yani Mehmet'i işe gönderiyor. Biz geliyor. Benim işim oluyor, ben gidiyorum. Vardiyalı olmuş oluyor yani.
vardiyalı değil mi?
İşe göre hareket yok.
Senin şey reçberlik de çok işin var değil mi köyde?
Reçberlik işte bu tür işi bana ait.
He.
Böyle ağır işler, balya yapmak, getirmek, götürmek onlar Mehmet'e.
Mehmet abi.
Paylaşıyor işte ve uyup gidiyor.
<laughs> Paslaşıyor diyor he?
Oluyor gidiyor yani.
Evet.
Öyle.
Seni tanıyak Ramazan abi. Kim derler sana?
Ben Ali Mehmet'in oğlu Ramazan Kurdoğlu. Daha eski ismimiz Sürmenkâ'nın Ali Mehmet'in diller. Oradan gelir. Adana'dan gelmiş köken.
Köken Adana mı sizin de?
Köken Adana'ymış.
Evet.
Öyle işte burada da köyde yaşayıp gidiyor.
Kurdoğlu değil mi?
Kurdoğlu, Kurdoğlu.
Yaş kaç Ramazan abi?
Yaş 55.
55 yaşında var mısın?
55.
Maşallah değil ya. Kaç senedir yapıyorsun bu işi?
67. Valla askerden geldik. Evlendik. Ondan sonra babamın yanındaydım. Babamın yanındayken işte pek bir şey yoktu. Yani bir gurbet hayatımız oldu. Biraz 10 sene bir gurbete gittim. Fayansçılık yaptık. Ondan sonra da babam vefat edince evde kalmak zorunda kaldık.
Hı hı. Ocakta derler değil mi bizim burada?
Ocakta kaldık. Ocakta kalınca da baba öldü. Gurbete çıkamadık.
Hı hı.
Bu sefer reçberlik yapacağın çok abi dikeşeceğimiz var. Başka bir şey yok.
Ben hatırlıyorum o günleri <laughs> Ramazan abi.
Hatırlan, hatırlan. Yani ondan sonra motor almayı düşündük.
Hı hı.
Kötüsünden bir motor aldık.
Neydi ilk motor?
Enter. Enter eski bir motordu yani.
Çok eskiydi değil mi?
3 yıl bir kullandık. Böyle böyle zamanlar geçti gitti. Tırpan çok biçtim ben. Yani zamanında köyde bayağı uzun bir zamanlar tırpan biçtik.
Hmm.
Onda yıprandık Yılmaz'ım da. Onda biraz yıprandık.
Tırpan işi zordu değil mi?
Zordu.
Yövmeye çalışırdın herhalde değil mi?
Yövmeye çalışırdık. He, yövmeye çalışırdık. Yani işler hep zordu. Teknik yoktu. Ağırlık yani hep bedenen, gücüyle olan bir işiydi.
Şimdi de teknik var ama
Teknik var. Şimdi de yani gayrı bizden geçti. Bir de bende rahatsızlık oldu. Ondan dolayı yani güç yapacak bir iş yok. Hep teknik yapıyorum.
bayağı o rahatsızlık da seni bayağı sıkıntıya soktu değil mi?
İşte ya şimdi bayağı bir şeyler periz.
Hmm, çölyak.
Çölyak hastalığı. Bazısı hiç duymamış bu hastalığı. Bazısı da bazen bilen oluyor işte.
Hı hı.
Öylece gidiyor be.
Evet.
Durum öyle.
Durumlar öyle. Hayat devam ediyor diyorsun değil mi?
Ediyor, ediyor. Şimdi de işte bu biraz bana kolay geliyor mal yaymak işten çalışmaktan.
Hı hı.
Yaylaya gidiyor. Nisan ayında gidiyor işte. Bir iki üç senedir de böyle yapıyor da.
Hı hı.
Yapmayı da istemiyorum artık, yeter diyorum.
Yayla zor, zor mu oluyor?
Ya bana göre iyi de ya gereği yok Yılmaz'ım. Ya gerek görmüyorum ben yani.
Evet. Biraz daha teknik mi yapmayı düşünüyorsun hayvancılığı?
Evet. Ya teknik dışarıya çıkmak gerekiyor. Köyün dışına çıkacaksın teknik.
O da zor.
Ya ben aklım kesse ben yaparım tekniğini. Yaşım genç olsa, yaşım genç oldu mu yaparım ama ben şimdi tutayım oraya dünya bir masraf edeyim.
Hı hı.
Ondan sonra da yapılmadı mıydı o orada kalacak. Ben onun için bir yere de çıkmıyorum. Bura bana yeter.
Yetiyor değil mi?
Yetiyor.
Evet.
Bu şekilde gitti miydi yetiyor.
Bayağı hayvan var herhalde değil mi sizin?
Var 50-60 mal oluyor, ondan geçinip gidiyor işte.
Maşallah. Allah'ım bereketini artırsın.
Amin. Allah çalışana çalışana versin.
İyi, kolay gelsin Ramazan abi.
Öyle.
Kolay gelsin Ramazan abi.
Sağ ol Yılmaz'ım. İşin rast gelsin. Görüşmek üzere. Dur bineyim. Gidiyor herhalde bir çevireyim.
Hadi bir bin bakayım Ramazan abi.
Dur.